Sınava kadar AYT Edebiyat soru çözüm videolarımıza devam ediyoruz. Şimdi de 7. videodayız. Bu videomuzda Tanzimat şiirini bitirelim. Açıklamaya da gelin, PDF linkini alın, siz de çözün. İlk sorumuz Tanzimat şiiriyle ilgili hangisi söylenemez sorusu. Biliyorsunuz ki Tanzimat bizim batıya açılan ilk kapımız sayılır. Modern şiir edebiyatımıza çevirilerle bu dönemde mi geldi? Evet, Şinasi'nin tercüme manzumesi vardır. İlk çevirilerdendir. A'ya artı atıyorum, bu söylenir. Şekil bakımından eski şiirin izleri görülse de içerik bakımından yeni temalarını seçtiler. Doğru, dış görüntü halen divan edebiyatının gazeli kasidesiydi. Ancak içerik yeni şeylerdi. Bu da doğru. B de gitti. C bakın, hakim ölçü divan şiiri gibi aruz mu? Burası doğru. Heceyi hiçbir şair tercih etmemiş demiş. İşte burası yanlış. Çünkü Ziya Paşa bir tane türkü yazdı. Burada heceyi tercih etti. Yine Abdülhak Hamit Tarhan heceyi tercih etti bazı eserlerinde. O yüzden hiçbiri tercih etmemiştir demek doğru olmaz. Ama hakim ölçü gerçekten aruz ölçüsü, orası doğru. Cevap C çıktı. D ile E'ye de bakalım. Soyut aşk konusunun yerini gerçekçi ve beşeri aşk aldı. Konuya göre vezin seçme ilk kez bu dönemde gündeme geldi. Servet-i Fünun'da bunu geliştirdiler. Cevabımız C. Biliyorsunuz ki Tanzimat'ı 1 ve 2. dönemde ilk ayırıyoruz. Bir de sanat toplum için, iki de sanat sanat için anlayışı vardır. Her iki dönem için de hangisi ortak olabilir demişler. Sanat anlayışı elbette ortak olamaz. Bir toplum bir sanat içindi. Dil kullanımı olamaz. Birinci dönemde sadeydi, ikide ağırdı. Bu da olamaz. Benimsenen akım olabilir. Çünkü her iki dönemde de romantizm etkisi görülüyordu. O yüzden C'yi seçerim. Seçilen tema maalesef toplumcu temaları seçmişlerdi. Onlar da bireysel tema seçmişti. Şiire yüklenen işlev birinci dönem sanat toplum için anlayışını benimsediği için şiire de halka bir şeyleri ulaştırma aracı gözüyle baktılar. Aslında edebiyatın geneline baktılar. O yüzden şiire yükledikleri işlev de maalesef ki ortak olamaz. Çünkü ikinci dönemde şiiri tamamen şiir olarak değerlendirdi. Herhangi bir şeyin aracı olarak görmedi. Bakın benim soru çözümlerimde genelde eser yoktur. Eser vermeden şairi buldurtmaya çalışırım. Eser varsa zaten herkes bulur. Şimdi taktiğe geçin. Klasizmin bizdeki ilk öncüsü demiş ya, klasizm. Aslında devamını okumasam bile seçenekleri eleyebilirim. İki seçeneğe düşürtebilirim. Klasizm derse ya İbrahim Şinasi'dir ya da Ahmet Vefik Paşa'dır. Ağırlıklı ihtimal diyorum. Devam ediyorum. İlk öncülerindenmiş. Tamam, şiirlerini lirizmden uzak yazmıştır. Burada şiir dedi ya, aslında Şinasi işaretleyebilirim çünkü Ahmet Vefik Paşa tiyatroyla ilgilendi. Devam edelim. Şekilde pek yenilik yapmasa da içerik yenidir. Onun yaptığı çalışmalar diğer şairler için de yeni kapıları aralamıştır. Tamam, yeniliklerin adamı bu belli. O yüzden İbrahim Şinasi'yi işaretlerim. Klasizmin bizdeki ilk öncülerinden bir tanesidir.
Saf bir ezber sorusu, hangisi Namık Kemal'in şiirlerinden biri değildir? Şiir parçalarından bahsetmek istiyor. Biliyorsunuz ki Namık Kemal vatan şairi olarak bilinir. Vatan hürriyet temalarını bolca kullanmıştır. Siz ekranı durdurun, bir bakın bunlardan hangisi ona ait değildir. Ben cevaba geçiyorum. Burada cevabımız Bursa olacaktır. Bursa Namık Kemal'e ait değil. Diğerleri Namık Kemal'in meşhur şiirleridir. Eğer bilmiyorsanız bunları not alabilirsiniz. Sorular böyle çözülür. Peki Arz-ı Hakikat kimindir? O da Recaizade Mahmut Ekrem'indir. En azından bunu da bir kenara not alırsınız. Yine bir ezber sorusu aldım. Türk Edebiyatı'nın ilk kafiyesiz şiiri hangisidir diye. Önce bir ipucu vereyim. Bunu Abdülhak Hamid Tarhan yazmıştır. Bu ipucu cepte. Şimdi bakıyorum bunlara. Cevabımız Validem olacaktır. Bir şekilde kodlayın, bir şekilde ezberleyin. Edebiyatımızın ilk kafiyesiz şiiri Validem şiiridir. Abdülhak Hamid Tarhan. Bir tane takipçimiz demişti ki hocam cevaptan sonra bir de diğer eserleri de yazar mısınız kime ait olduğunu? Alın ekran fotoğrafı çekin. Diğer şiirlerin de kime ait olduğunu yazdım. Haydi diğer soruya geçelim. Bakın ikilem şairi hikmet, mesel ve fikirleriyle öne çıkmış. Ece ile denediği bir türkü dışında arzu tercih etmiş. Toplumdaki aksaklıkları, bozuklukları işlediği için hiciv türüne de uygun eserler vermiştir. Yine eser vermemiş bize. Kim olduğunu tamamen edebi kişiden çıkarmamızı istemiş. Buradaki edebi kişilik özellikle ikilem şairi dediği için beni Ziya Paşa'ya götürecektir. Ziya Paşa'ya götürdü ama yetmez. Diyor ki hangisi bahsedilen şairin eserlerinden değildir? Terkibi Bendi var, Zafernamesi var ki zaten hiciv türünden bu Zafername meşhurdur. Rüya da ona aittir, Defteri Amal da ona aittir. Ancak Pejmürde ona ait değil, Recaizade'nindir. Yedinci sorumuz diyor ki hangisi tür bakımından diğerlerinden farklıdır? Lütfen henüz tür bakımından ezberlemediyseniz tür bakımından ezberleyin. Yani şiirleri ayrıca ezberleyin, hikayeleri, romanları ayrı ayrı ezberleyin. Çünkü zaten bizim edebiyatımız yıllardır tür bazlı işleniyor. Sakın atlatmayın orayı. Buradaki eserlere tür bazlı baktığım zaman şunların tamamı şiirdir. Şu ise makale, düz yazı, kısaca nesir türündedir. Dolayısıyla diğerleri şiir türündeyken bu nesir türündedir. Şiir ve İnşa Ziya Paşa'nındır. Zaten burada halk edebiyatına övgü dolu sözler vardı. Bunu da böyle yazdık. Eğer diğer eserlerin kime ait olduğunu bilmiyorsanız sizin için yazdım, ekran fotoğrafı çekin. En sevdiğim soru tipi bol ipuçlu ve hemen cevap çıkar. Zerrattan şumusa kadar her güzel şey şiirmiş. Yani diyor ki kısaca zerreden güneşe kadar, en küçük parçadan en büyüğüne kadar her şey şiirin konusu olabilir.
Üstad lakabıyla anılıyor bu. Bir de kulak için kafiye anlayışını benimsemiş. Bu kadar ipucu hangisine ait diyor. Zaten aslında bunlardan bir tanesini bile ezberleseniz hemen cevap verirdiniz. Recaizade Mahmut Ekrem'in olduğunu ben ezberden dolayı biliyorum. Diyelim ki siz ezberlemediniz, mantıkla çıkartmak istiyorsunuz. Şu Zerat'tan Şumus'a kadar her güzel şey şiir demiş ya. Burada anlıyorsunuz ki bireysel bir tema baskındır. Çünkü her şey şiirin konusu olabilir. Toplumcu olsaydı orada sadece toplumu ilgilendiren konu diyecekti. Mesela böyle yaptık ya, o zaman Tanzimat'ın ikinci dönemine geçmem lazım. Birdekileri eleyebilirsiniz. Bu şekilde bir yol izlersiniz. Bir diğer sorumuzda diyor ki tezatlar şairi olarak bilinen sanatçı vezin konusunda serbest davranmış. Zaten Abdülhak Hamit olduğu çok belli. Felsefi şiir Türk edebiyatına geniş bir şekilde işleyenlerin başında da o geliyormuş. İlk metafizik temalı kabul edilen şiiri yazmıştır. İşte şu boşluğa hangisini getirirsek olur diyor bize. Abdülhak Hamit Makber'le birlikte edebiyatımızda metafizik şiiri işleyen ilk şairlerden olmuştur. O yüzden buradaki boşluğa Makber'i getiriyorsunuz. Buradaki eserler de yine ona aittir. Hepsi Abdülhak Hamit'indir. Yine bir bilgi sorusu, sanatçıyı bulma sorusu. Yine eser vermedim, eser vermeden bulmanızı istiyorum. Mesudi Harabati takma adını kullanıyormuş. Eski tarz şiirler yazıyormuş ve eski şiiri çok iyi bir şekilde temsil etmiş bu dönemde. Tanzimat dönemindeyiz. Göz için kafiyeyi benimsemiştir. Tanzimat döneminin en iyi aruz şairi olarak kabul edilir. Aslında çok ipucu verdik. Bir kere göz için kafiye dediği için Recaizade'yi elemem lazım. Mesudi Harabati takma adı da Muallim Naci'ye aittir. Belki de iki tane M harfinden Mesudi Harabati, Muallim, Muallim Mesudi diye kodlama yapabilirsiniz. Göz için kafiye eski şiiri çok güzel yansıtmış ama tamamen eski diyemeyiz ona. Kesinlikle yeni tarzda şiirleri de vardır onun. Recaizade ile arasında da zemzeme ve demdeme tartışması çıkmıştı. O da Muallim Naci Demdeme'yi yazmıştı. Geçelim 11. soruya. 11. soruyu ben yazarken çok keyif aldım. Lütfen siz de keyif alın. Ekranı durdurun. Önce siz cevaplayın, sonra beni dinleyin. Şimdi burada hangisinde yazar eserde yanlışlık yapılmıştır demiş. Ateşpare, Şerare, Firuzan, Muallim Naci'nin şiir kitapları. Name-i Seher, Yadigar-ı Şebap, Pejmur'da Tefekkür, Nijat Ekrem, bunlar da Recaizade, Mahmut Ekrem'in, sıkıntı yok. İlham-ı Vatan, Namık Kemal demiş. Normal şartlarda biraz dikkatsiz davrandığınız zaman veya Namık Kemal vatan teması çok kullanıyor dediğiniz zaman şu vatandan Namık Kemal'i eşleştirir elerdiniz. Ama öyle bir şey yok. Cevabımız C'dir. Yanlış eşleştirme tam da burasıdır. Tercüme-i Manzume İbrahim Şinasi'nin, Zafername zaten Ziya Paşa'nındır. Peki İlham Vatan kimindir? Abdülhak Hamit Tarhan'ındır. Bu güzel soruda cebe attık mı? Geçelim 12. soruya. Biliyorsunuz edebiyat soruları biraz ezber. Ezberiniz varsa, yorumlama gücünüz varsa hemen geçiyorsunuz. Bu soruda da ekranı doldurun, bir çözün. Ben şimdi cevabı vereceğim size.
Hangisine bir yanlışlık yapılmıştır demiş. Yanlışlığımıza bakalım tek tek. Harabat Ziya Paşa'nın divan şiirini eleştirip halk şiirini öne çıkardığı eseri midir demiş. Şimdi Ziya Paşa'nın böyle bir şey yaptığını biliyoruz. Ama onu Harabat'la yapmadı, şiir ve inşayla yaptı. O yüzden yanlışımız A seçeneğidir. Cevap çıktı. Diyelim ki A'yı buldunuz. Yine de diğer 4 seçeneğe bakın. Belki de bilmediğiniz bir bilgi vardır. Onda bir yere not alırsınız. Bu sayede sorudan maksimum verim alırsınız. Zemzeme demdeme tartışması eski yeni üzerine kuruludur. Fransa'ya giden Şinasi tercüme manzum edebi topladı. Evet, orada tercüme etti. Zaten adı üstünde manzum şiir demektir. Edebiyatın vatanı yoktur sözüyle sanata geniş açıyla bakan Namık Kemal midir? Doğru. Hatta tiyatro için de eğlencelerin en faydalısı demişti. Onda cebe atın. Nijat Ekrem bir babanın acı feryadını en etkili şekilde anlatan eser midir? Doğru, Recaizade Mahmut Ekrem'indir. Oğlu küçük yaşta oğlunu kaybetmiştir ve onun acısıyla Nijat Ekrem ağıt niteliğinde şiirler yazmıştır. O yüzden bu da doğru. Cevap zaten A'ydı. Bilmediğiniz bilgi varsa da bunu bir kenara not alın. Son iki soru. 13. sorumuzda bize diyor ki hangisi Tanzimat'ın ikinci dönem şairlerinden biridir? Tanzimat 1 ve 2. dönem sanatçılarını ayrı ayrı ezberlemekte fayda vardır. Artık bu bir ezber sorusu olduğu için hemen bakıyorum. Diyorum ki ikinci dönem şairlerinden bir tanesi Abdülhak Hamit Tarhan'dır. Diğeri de Recaizade Mahmut Ekrem'dir. En azından şiir kısmında bu ikisini bilmekte fayda var. Birinci dönem şairleri deseydi Şinasi, Ziya Paşa ve Namık Kemal dememiz lazımdı. Hikayede Ahmet Mithat Efendi dememiz lazım ve Şemsettin Sami. Bu şekilde diğerlerini de Nabızade Nazım, Muallim Naci de ikinci döneme atarsınız. Her iki arasında dengeyi kurmuş olursunuz, ezber yapmış olursunuz. Lütfen kaçırmayın. Son sorumuz da yine bir eser sanatçı ilişkisi. Tefekkür, Pejmürde, Nefrinli, Yadigar Şebap kimindir demiş. Hepsi yani tamamı bir kişiye ait burada. Ve burada bakıyorum zaten ezber sorusu olduğu için direkt Recaizade Mahmut Ekrem diyorum. Onun şiir kitapları bunlardır. Mesela siz Recaizade Mahmut Ekrem'in oyunlarının varlığından haberdarsınız biliyorsunuz. Atala Vuslat çok bilen çok yanılır. Veya ilk realist romanımız olan Araba Sevdası onundur. Ama bunlar roman hikaye ünitesi, düz yazı ünitesinde olduğu için oraya bırakabilirsiniz. Lütfen ayrı ayrı tür tür ezberleyin. Bu videomuzdan sonuna geldik. Bir sonraki videoda Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati'yi görelim.